Efendim açılış öncesinde stüdyo konuğumuz bizlere eşlik ediyor. B V Portföy Genel Müdürü Zeynep Özgür Çağlayan bizlerle birlikte. Günaydın. Hoş geldiniz yayına.
Günaydın, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler. Asgari ücreti konuşuyoruz malum.
Evet.
E, içerideki en önemli gündem başlığı. Yurt dışı daha sakin bir görünüme e, bürünecek. E, ama içeride şimdi asgari ücreti konuşuyoruz.
Hı hı.
E, piyasa açısından acaba e, nasıl yorumlamak gerekir?
Ee, aslında sabahtan beri sizlerin yayınlarını da dinliyorum ben. Birazcık erken geldim trafik korkusundan. Malum bu aralar çok çok daha fazla trafik var. Ee, yani biz hepimiz bunları teknik olarak enflasyona nasıl etkisi olur, içeriye nasıl etkisi olur gibi yorumlarda bulunuyoruz ama bazı yorumların arasında gizli mesajları da kaçırmamak lazım. Evet, yüzde yirmilik, yirmi yedilik artış belki iki tarafı da mutlu etmeyen bir artış. Ama etkilerinin e, hane halkını nasıl etkileyeceği, gerçekten gelen zamların bundan daha aşağı olması beklentisinin ne kadar realize olacağını önümüzdeki dönemlerde görüyor olacağız. Enflasyona çok çok ciddi bir etkisinin olmayacağını dinledim. Henüz bir araştırma fırsatım olmadı. Ee, ama dediğim gibi bu bağlamda hani bunu görene kadarki etkisini yavaş yavaş zam oranları açıklandıkça hane halkını nasıl etkileyeceğini, psikolojiyi nasıl etkileyeceğini, bunun yatırımcıların yatırım psikolojisini nasıl etkileyeceğini aslında e, hani iki bin yirmi altıya doğru bekledikleri umutlu bekleyiş, e, daha fazla birikim yapabilir miyiz gibi algıları nasıl etkileyeceğini hep beraber izleyeceğiz.
Peki e, şimdi haftanın ortasındayız. Yurt dışında Noel tatili başlıyor. Daha sakin bir görünüm var. Gerçi dün Noel tatili öncesinde New York borsasında S and P beş yüz tarafında e, rekor seviyeleri gördük.
Hı hı.
Acaba yılı nasıl kapatacağız? Son altı işlem günü. E, içeride nasıl bir görünüm bekliyorsunuz? Yılı borsa nasıl kapatır? E, iki bin yirmi altıya nasıl başlarız? Yurt dışında acaba rekorlarla mı e, yeni yıla başlarız? Ne öngörüyorsunuz? Tabloyu nasıl yorumluyorsunuz?
Noel rallisini zaten bekliyorduk. Bence bu seviyelerde artık hani bir kez daha belki rekor seviyesini tekrar açıklayarak e, yurt dışı piyasaları kapanabilir S and P tarafı. Yurt içi tarafını zaten biz bu sene çok yatay ve maalesef ki hiç beklediğimiz bu gelişmekte olan piyasalar olumlu yansımalarını beklediğimiz şeyi alamadan kapatıyoruz. Bu şekilde bir kapatış e, aslında hani bizim son zamanlarda gördüğümüz rekor seviyelerinde yakın olmamız, buralarda kapatırsak eğer yeni yıla yeni bir umutla başlarız gibi düşünüyorum ben. Yatırımcılar artık bunu çok çok uzun zamandır bekliyorlar çünkü. iki bin yirmi altıya kaldı umutlarımız diye sizinle bir önceki yaptığımız yayında da konuşmuştuk. Hala o beklenti e, geçerli bence. E, o yüzden hani ben iki bin yirmi altı iki bin yirmi beşe göre daha umutlu olarak görüyorum. Zaten iki bin yirmi beşte bu Mart'taki e, şeyi yaşamamış olsaydık, sarsıntıyı diyeyim artık hem piyasalar açısından hem politik açıdan. E, aslında belki de bunların iki bin yirmi beş yılı içinde gerçekleştiğini görecektik. Umutlar iki bin yirmi altıya kaldı ama biz çok güzel bir enflasyon düşüş döngüsüne, faiz indirim döngüsüne girdik. Bu politika bozulmadığı takdirde, bunu etkileyen başka şeyler olmadığı takdirde bence borsa tarafı için iki bin yirmi altı yatırımcıyı güldürecektir. Ama bunu hemen böyle ilk üç ayda beklememek lazım. Belki altı aya da sarkabilir. Muhtemelen ilk üç ay birazcık daha Yatırımcıların neredeyiz, ne yapıyoruz ve ne yapmamız gerekiyor gene sorguladıkları iki bin yirmi beşe benzer bir yıl olacaktır. Bu faiz indirim döngüsünün devamı, enflasyonun düşüş trendinin devamı ama yatırımcılardaki risk algısını tetikleyecektir diye düşünüyorum.
Peki şimdi yılın en çok kazandıranlarını şöyle bir ekrana getirelim. Ee, en azından hani yılın başlarında beklenmiyor, beklenmemeli dediniz bu hareket için.
Hı hı.
Ama yılın acaba e, ilk çeyreğinde bu tablonun devamı gelir mi? Emtiayı konuşuyoruz malum. Burada şimdi T L bazlı e, fiyatlamalar söz konusu.
Hı hı.
E, ons, gümüşün onsu yüzde iki yüzün üzerinde gram bazında değer kazandı. Gram altında değer kazancı yüzde yüzün üzerinde. Euro yüzde otuz sekiz değer kazandı. TÜFE'nin altında kalan dolar, e, BIST yüz ve Bitcoin'i görüyoruz. E, Borsa İstanbul yüz Endeksi yüzde on dörtlük getiriyle enflasyonun altında kaldı. Enflasyona ezildi.
Hı hı.
yüzde otuz birlik enflasyonu baz aldığımızda. Peki ilk çeyrekte aynı görünüm mü söz konusu olur? Emtialar mı daha çok kendini konuşturur? Nasıl bir görünüm olur?
Tersten başlayalım, en yükselenden başlayalım o zaman biz de.
Hı hı.
Evet, ben hani önümüzdeki dönemde de ilk üç ay, altı ay gene emtia piyasasında yukarı yönlü trendin devam edeceğini düşünüyorum. Biz geçmişte sadece jeopolitik risk konuşuyorduk. Aslında sadece demeyeyim ama ağırlıklı olarak hani bu kıymetli madenlerin yükselişini tetikleyen faktörlerin başına jeopolitik riskler geliyordu. Ama bu sene itibariyle özellikle Trump politikaları itibariyle Çin'le olan ticaret savaşlarının neticesinde aslında bu algı birazcık daha değişti. Artık sadece jeopolitik risk fiyatlamıyoruz, hatta onu çok çok daha az fiyatlıyoruz. Özellikle gümüş tarafında bu endüstriyel tarafta da kullanılıyor olması, altın tarafı her zaman güvenli liman ama büyük merkez bankalarının artık hani e, rezerv parası haline geldi ve birikimler bu tarafta arttırılmaya devam etti. O yüzden bu trend devam edecek. E, dolar tarafında zaten doların güçsüz olması beklenen ve istenen bir şey Amerika tarafından. O yüzden burada o trend devam ettiğinde, orada faiz indirimleri devam ettiği sürece bence emtialar tarafında da e, yükseliş kısa vade sürecektir. Ama bu kadar hızlı bir rally görür müyüz? Artık bir yerde de doyum noktasına ulaşıyoruz. Muhtemelen bir yakın zamanda kar realizasyonları zaten göreceğiz. Ama trend bir anda aşağıya ne altında ne gümüş tarafında dönmeyecektir diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki e, burada şimdi biz iki bin yirmi altı portföy ağırlık dağılımı tahminini ekrana getireceğiz. on dört ekonomistin cevapları yer alacak bu tahminde ve ortalama değerler üzerinden gidelim. Hani siz de B V portföy olarak e, nasıl bir dağılım öngörüyorsunuz onu e, bizimle paylaşın.
Hı hı.
Şimdi varlık sınıflarına baktığımızda ortalamada en e, ağırlığın fazla olduğu nokta e, hisse senedi. yüzde otuz yedilik bir e, ağırlık söz konusu. on dört ekonomistin değerli izleyenler e, verdiği cevapların ortalamasını paylaşıyoruz. Hemen e, onun akabinde tahvil bono, e, T L artı Eurobond e, yüzde yirmi altılık bir e, ağırlığa sahip. E, mevduat para piyasaları yüzde on yedi, altın yüzde on iki, gümüş ve diğer emtiaları yüzde sekizlik bir E, pay verilmiş. O ağırlığın e, hani ortalama ağırlığa baktığımızda e, en yüksek mesela en yüksek ağırlık tarafına bak, bakacak olursak orada da yüzde elli yine hisse senedi ön plana çıkmış. Yine yani iki bin yirmi altıda gerçi borsaya dair e, yılın son çeyreğinde beklentiler e, arttı ama işte kapanışa değil önümüzdeki yıl ilk çeyrek ve sonrası için.
Hı hı. Evet.
Sizin nasıl bir dağılımınız var?
Ee, şimdi önümüzdeki yılda T L varlıklarının gene ön planda olacağını düşünüyoruz. Şimdi dolar bazında bakacak olursak zaten Merkez Bankası'nın politikası da gereği de dolar T L tarafında hızlı yükselişler beklemiyoruz. O yüzden yatırımcılar her ne kadar enflasyon düşecek, politika faizi inecek olsa da aradaki bu dört beş marjlık reel getirinin korunması kuvvetle muhtemel gözüküyor. O yüzden biz varlık dağılımlarımızı aslında bu seneden çok çok da farklı yapmadık ilk yarı yıl için diyeyim. yüzde altmışa kırk, altmış gene Türk varlıklarında, kırk emtialar ve yabancı hisse tarafında. Çünkü orada da bu sene çok ciddi bir rally gördük ve bunun da devamını, sektörler değişir, işte e, yapay zeka balon mu diye konuşuruz, onlar çok ayrı durumlar ama oradaki trend değişmeyecek. Bir kere Trump'ın elindeki en güçlü kuvvetlerden bir tanesi o. Kasım iki bin yirmi altıda bir erken seçim var, piyasayı güçlü tutmak isteyecektir ve hisse piyasası aslında onun için çok kıymetli. E, o yüzden böyle yüzde yirmi yabancı hisse tarafı, yüzde yirmi emtia tarafı dersek, yüzde altmış tarafta da Türk piyasasına bakacak olursak artık hisse piyasasında birazcık daha evet bizim için de pozisyonu arttırma zamanı geldi. Ee, ama bunu yüzde otuz likit varlıklarda, bu borçlanma araçları olabilir, para piyasası fonları olabilir, mevduat olabilir. Diğerlerini de işte daha fazla böyle hisse piyasasına ayıracak şekilde aloke edebilirler diye düşünüyoruz.
Hı hı. Peki burada mesela e, uzun vadeli e, sabit faize ilişkin görüşünüz nedir? Çünkü burada faiz indirim başladı. Yani faiz enflasyon e, uyumsuzluğu e, riski yüksek olabilir mi?
Hı hı.
Burada mesela yatırımcıya ne aktarmak istersiniz?
Biz bu uzun vadeli tahvil bono tarafındaki yatırımları değerlendirmeye bu senenin başında işte zaten faiz indirim döngüsüne giriyoruz diye Ocak-Şubat aylarında yapmıştık. Ta ki Mart'ta e, görünüm tersine dönene kadar. O yüzden içeride Türk yatırımcının bence bu borçlanma araçlarına karşı, e, tahvil bonoya karşı bir ön yargısı var. Çok çok da fazla uzuna gitmeyi tercih etmiyoruz. Gene buradaki yatırımları artar, arttırırsak eğer gene kısa vadeden başlarız diye tahmin ediyorum ki uzundaki faizler de şu anda çok ciddi bir e, düşüş eğiliminde değiller aslında. Çünkü orada bir yatırımcı risk algısından dolayı yüksek faizi görmeyi hala bekliyor. Ama portföylerine de çok derin bir şekilde koyamıyor bunları. Yurt dışından yatırımcıların da önce şu anda tahvil tarafına geldiğini görüyoruz. C D S'ler tarafı aşağıya geliyor. Bu olumlu bir haber, yurt dışından buraya akış devam edebilir. Umuyorum ki buradan sıçrayış hisse piyasasına da devam edecek. Özetlemem gerekirse hani kısa vadede yatırımcı gene bir test etme ihtiyacında olabilir. Uzun vadeye gitmek için henüz erken diye düşünüyorum ben.
Peki bu arada VİOP açılışını da dilerseniz bir ekranına getirelim. Ardından hisselere dair de bir sorum daha olacak. Değerli izleyenler, VİOP otuz yeni güne başladı. Açılışı ekrana taşıyoruz.
Haftanın ortasında VİOP cephesinde açılış itibariyle yatay bir görünüm söz konusu. Yatay pozitif fiyatlamayı takip ediyoruz. on iki bin üç yüz elli seviyesinden işlem görüyor VİOP otuz. Ee, Zeynep Hanım, şimdi yatay bir görünüm var. on iki bin üç yüz elli VİOP otuz cephesinde açılış itibariyle fiyatlama. Dün BIST yüz endeksi ise on bir bin üç yüzün hemen altında günü sonlandırdı. Ee, o yükseliş hareketi, işte aralığın başında başlayan yükseliş hareketinin biraz daha soluklanmaya döndüğünü e, takip ettik. Nasıl bir gün olur acaba yurt dışında da işlem hacimlerinin azaldığı şu süreçte içeride nasıl bir fiyatlama söz konusu olur?
Zaten yurt dışında, yani daha doğrusu yurt dışı yatırımcılar şu anda yurt içinde yoklar. O yüzden biz kendi yağımızda kavruluyoruz.
Hı hı.
Bu yatay seyri muhtemelen sene sonuna kadar devam edecek. Ama dediğim gibi bu seviyelere yakın bir yerde kapanış gerçekleştirebilirsek, çok aksi bir durum olmadığı takdirde de bu yatay böyle devam eder diye düşünüyorum. Önümüzdeki sene için yükselişle başlamayı bence tetikleyecek bir seviye olacaktır.
Şimdi burada hep hikayeye odaklanmıştık ama son süreçte bilançoları dinleyeceğiz, okuyacağız, bakacağız, irdeleyeceğiz dedik. Ama bu sene hep bir gelişmenin gölgesinde kaldı finansallar. Ama önümüzdeki süreçte mesela yatırımcı neye dikkat etmeli? En çok odağında ne olmalı? İşte borçluluk mu, döviz pozisyonu mu, nakit akışı mı, ne kritik? Finansallarda neyi acaba takip etmek gerekecek? Dördüncü çeyrek finansalları aslında önümüzdeki yılın ilk çeyreğine değil mi?
Evet.
Yakın bir dönemde alacağız. Asıl önümüzdeki yılın ilk çeyrek finansallarına da odaklanacağız. Bu süreçte mesela yatırımcılara neler söylemek istersiniz? Yani borsa açısında, borsa açısından yani hisse seçimi yaparken neye dikkat etmeleri gerekecek? Neyi aramaları gerekiyor?
Ee, aslında hem e, bu krediye ulaşma açısından da bu sene oldukça zor bir sene geçirdik. Hala da o imkanlar çok kısıtlı. Bunun da iki bin yirmi altının ikinci çeyreğinden sonra aslında her ne kadar faiz indirim döngüsü başlamış olsa da açılması bekleniyor. O yüzden biz bu senenin dördüncü çeyrek bilançolarında çok güçlü görmeyebiliriz ki muhtemelen de görmeyeceğiz. E, yatırımcılar burada bakarken e, aslında birazcık daha karlılığa bakıyorlar ama çok da umutlu bir şekilde bakmadıklarını düşünüyorum ben. Göremeyeceklerini bildikleri halde hani bu döngünün içerisinde nasıl bir seyir izlemiş, aslında yatırımlarını, şeylerini, birikimlerini koruyabilmiş mi olarak bakıyorlar. Ee, muhtemelen bu dördüncü çeyrek bilançolarında da bunlar izlenecektir.
Takip edeceğiz. Zeynep Özgür Çağlayan, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Efendim şimdi kısa bir ara vereceğiz.